Hadi bakalım, kayıttayız. Yeni üye kaydını da aldık. Nasıl bağırıyor adam? Şerefsiz köpekler diyor bana. <laughs> Piç ya. Kankam hemen şuradan.
Sen girelim.
Hangar kapı turuncu.
Hangi hangar?
Ulan kocaman kapısı var amına koyayım.
Oh yeah man.
O yeme silah yok. Bir tane buldum.
Oo. Diyorum.
Ne istiyorsun?
Üstümüz abi. Bir grup var.
Ama silah yok ki.
Bir üstümüz. Buradan alın.
Yok, silah bulalım da.
Scavenger'ı da alıyorum.
Precision buldum. R P G var. Allah ne verdiyse.
Oğlum benim elimde daha adam gibi bir silah yok lan.
Bana tekli var. Kanka o R P G'yi sok şey yaparsın onlara şey.
Biri markete gitmiş abi. Biri markete gitmiş.
Armor box attım. Hay.
Yalanını sikeyim ya. Geliyor adam. Adama molotof attım. R P G attım amına koyayım.
Gel Cevat. Oğlum başka silah yok mu elinde?
Rezil ya. Rezillik rezillik vallahi rezillik. Eğimime sokayım.
Oğlum bu ne neymiş böyle ya? Aa, Dimatri'ymiş bu yeni silah. Oğlum hayvan gibi sıkıyor.
Bekle. Çatıda olabilirler.
Kankam çatıda bir vardı. Abi.
Nasıl ama yanından çıktım?
Evet.
Kendi kendime taktik geliştiriyorum kanka.
Kankam alttan geliyordu birisi.
Alttan geliyor ya. İki kişiler hatta.
R P G var, önüme geçme sakın.
Geliyor.
Nasıldı lan R P G miydi? The Paşa mı?
Düşük.
Oğlum neredeler?
Uğur, bu oyun başından beri şu silahla oynuyorum. Dim- Dimitri. Böyle bir şey olamaz ya. Bir burst sıkıyor.
Evet o güzel.
Uğur.
Ne diyorsun?
Sikim kime diyorum ben ya?
<laughs> Duydum, duydum oğlum. Dimitri dedin de.
Ya abi siktir git ya.
Kankam.
Oo. Birini ben düşürdüm, o da beni düşürdü.
Hemen altımızda geliyor birisi.
Throwing frag.
Abi biri yakın. Nereden sıktığını göremedim ya. Gene mi Scavenger aldınız lan?
Ananı.
Ahmet'in ayağı kaydı.
Demin çıkmıştı şimdi çıkamam. Allah.
Oğlum.
Altta en altta en altta en altta en altta.
Of. Adam mı var lan?
Bir taneyi bitti, bitirdim. Armorum yok hiç.
Ah ah.
Aşağıda bir kişi daha var ama ha.
Ben aşağıyım, bende armor çok. Oğlum Dimitrim gitti ya.
Oğlum bu ne lan? Adam götü dönükken mi sıkıyor bana?
Düşük oradaki.
Ne yapıyor anlamadım ki. Düşük mü?
Aha.
Marked target for strike.
Şimdi temelli düşük olacak kanka. Ta aşağıya kadar süründü ya. Topuğundan vurdum kanka. Adam geldi lan peşime.
Ben de bir tane vurdum.
Kankam.
Oğlum hadi loadout falan çekelim ya. Ah be burada abi help ya.
Oğlum sen ne amına koyayım tek başına takılıyorsun, bizden takım kalsana.
Abi ne yapıyorsunuz yukarıda?
Armor box attım.
Abi adam kesiyorsunuz ya. Bir aşağılara inin bir adam vurun ya.
E ne yapacağız başka?
Bekle armordayım.
Ya yemin ediyorum çıldırırsın.
No time to sleep on the job.
İki kişiler.
O sağdaki pencerede şeydeydi. Geldi.
Demirlerde biri daha var.
Lan Ahmet sen miydin o?
Hadi abi bir loadout modout bir şey çekelim ya.
He?
Aha.
Adam.
Çatıda mı acaba aşağıda mı?
Ulan gene aşağı düştüm. Anan.
Evet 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 çatıda.
Abi biri paraşüt.
Ananın amını sikeyim. Ananın amını sikeyim.
Öldü öldü. Sen nereden vurdular?
Adamın üstüne atlamış amına koyayım Ahmet'in. Yukarıdan atlamış. Şu son marketi kullanmamız lazım abi. Motion box.
Ya bir loadout çek. Uğur ya.
Fire sale. Oğlum loadout çekeceğim de mermi kalmadı.
Çekme o şunu da. Aşağı gitmeyeyim, aşağı gitmeyeyim. Oh.
Oğlum yukarı attım, buraya geri mi geldi loadout?
Ne istiyorsunuz?
Aldım ben motion. Motion aldım, tamam.
Motion box, armor box alın ya.
Attım ben de motion'ı.
Armor alın.
Armor aldım.
Tamam. Selfie'mi aldım.
U A V'leri attım bak, görüyorsunuz hepsini.
U A V aldım. Bir motion daha aldım ben abi üstümüze.
Armor atın.
Armor box atıyorum.
İhtiyacım yok benim. Şurada bir tane var.
Marking waypoint coordinates.
kırk altı metre adam.
Bir dakika, ben precision'ımı unutmuşum orada, attım geldim.
Burada.
Yanlış yaptım. Ghost değilim amına. Bir de ben şu shotgun'ı bir değiştireyim abi. <coughs> Yatacağız mı lan böyle hep?
Ner- nereye sıkıyorsun?
Yürürken şey yatacağım ben ya.
Orada üç kişi var.
Oo, kötü yere verdi bunda.
We need recon here.
Attım abi. Ee, oraya
Aynen.
Şuraya mı geçsek?
girebiliriz aslında. Ananı s-
Sustaining fire.
Orada da adam var ya.
Yeşildeki bana sıktı ne biçim ya.
Marking waypoint coordinates.
Oraya girdiler.
Be advised, U A V is bingo fuel.
Precision attım oraya. Çatıya çıkalım mı?
Çıktık oğlum.
Kankam o önümüzdeki şeyde binada adamlar var.
Var var. Bana sıktı zaten.
Birine düşürdüm o mavi şeyde de, mavide de.
Geldi adam çatıya geldi alo.
Feeling better.
Biri daha altta.
Orospu çocuğu bozuk öyle oynuyor.
Yukarı çıkacak. Aşağıya düşmemiz lazım bizim. Arkamızda hala.
Aşağı mı atacağız?
Aynen içeride.
En mantıklısı.
İçeride ya da dışarıda bu lavuk. İçeride içeride. Nerede oğlum bu?
Oğlum yukarıya çıkıp gazdan kurtulmamız lazım.
Amına.
Öldü.
Gaz geliyor, gaz geliyor.
Alan burası alan. Safe safe safe.
Tamam, burası safe. Safe de biliyorlar, bizi çıkarmayacaklar ki.
Armor lazım.
Al.
Oo alandayız.
Tamam tamam adamlar bize doğru gelecek.
Oo, bize doğru gelecekler.
Ama keşke çatıya çıkabilseydik.
Gel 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 gel.
Safe'de bekleyelim onları.
Aynen biz önce gidelim seyfe.
İki takım var ha. Biri bir kişi herhalde. Arkamıza bakalım, onlar atlar arkamızdan.
Yukarıda üç kişi market tarafındalar.
Biri üstümüz. Ha burada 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 adam.
Olan sen misin Uğur?
Lan ağzıma sıçtın Ahmet.
Biri yok.
Biri düşük. Biri düşük.
Biri. Oğlum geldi lan bur. Biz nereye?
Oğlum bu Groza ne böyle ya? Tek kaldı.
Solda.
İşte.
I got you. I got you. Böyle arka arkaya winler olmuyor bak.
Aynen.
Groza çok iyi Groza.
Da fire rate'i yüksek. Mesafesi biraz kısa.
Uzatabiliyorsun, barrel'ları var. Damage range veren, hem damage hem range veren barrel var.
Açılsın da. Ha.
Çok iyi.
Kasılsın bir. Bakalım. Killer ne abi? yedi beş beş. Kill yok fazla ya.